Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gün içerisindeki maç listesinden 3 maçı ön planda tutuyorum. Sizlere de bunun bilgilendirmesini vereceğim. Daha sonrasında da hafta sonuna dair 3 maç bilgilendirmesi yapıp gün içerisindeki maçlara yorum yapacağız arkadaşlar. Taraf bahisi veyahut da gol bahisi şeklinde. İlk maçımız Zamalek İsmaili maçı. Bu maçta arkadaşlar maç sonucu 1 olarak sonuçlanacağını düşündüğüm bir maç ve günün bankosu olarak tuttuğum bir maç arkadaşlar. 1.40 orandan Zamalek maçını 1 tutuyorum ve sizlere de günün bankosu olarak öneriyorum. Mısır Ligi'nde Zamalek İsmaili maçında maç sonucu 1 olarak sonuçlanacaktır arkadaşlar. Levante Atletico Madrid maçına geçtiğimizde arkadaşlar Atletico Madrid bu sezon gerçekten İspanya Ligi'nde estiriyor. Muhtemelen bu havayı yakalamışken rekorlar kırma peşinde olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden hem bu maçında hem de hafta sonu oynanacak olan maçta da ön planda tutuyorum ve maç sonucu bugün 2, hafta sonunda da 1 olarak sonuçlanacağını düşündüğüm bir maç. Sizlere de 1.62 orandan maç sonucu Atletico Madrid'in yenerine oynamanızı tavsiye ediyorum. Celtic Aberdeen maçına geçecek olursak arkadaşlar bu maçta da 1.35 oranımız var. Sizlere maç sonucu Celtic'in lehine 1.35 orandan maçı kazanacağının bilgisini iletmek istiyorum. Zamalek maçı 1, günün banko maçı, Atletico Madrid 2, Celtic maçı da 1 olarak ön planda tuttuğum maçlar arkadaşlar. Porto Juventus maçına geçecek olursak bu maçta arkadaşlar Juventus'u ben ön planda tutuyorum. Porto takımına göre daha derli toplu gözüküyor bende. Zaten son yenilgiden, yani yenilgi serisinden sonra son maçında sizlere şöyle bir yorum yapmıştım. Juventus bu maçta muhtemelen galip gelecektir ve bundan sonra seri bir şekilde galibiyetlerini sürdürecektir dedim. Şampiyonlar Ligi'nde de favori olarak gördüğüm bir takım arkadaşlar. Ligde de, Şampiyonlar Ligi'nde de elinden geleni artık ortaya koyacak olan Juventus'un Porto karşısında bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Sevilla Borussia Dortmund maçında arkadaşlar Sevilla kendi evinde bir gol bulur, Dortmund gol atar diyorum ve karşılıklı gol var sonucunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İngiltere Premier Ligi'nde Everton Manchester City maçı. Everton güzel sonuçlar çıkartıyor. Hele de büyük maçlarda. Fakat şöyle bir durum var. 13 gol atan oyuncusundan yoksun çıkıyor bu maça. City muhtemelen Rolanti'de bir maç çıkartacaktır. Tempolu bir maç oynamayacaktır. Fakat maç sonucu kazanacağını düşünüyorum. Everton'ın gol yollarındaki eksiklikten dolayı arkadaşlar 13 gol atan bir futbolcudan yoksun şekilde sahaya çıkacağını düşünürsek karşısındaki takım da gerçekten İngiltere Premier Ligi'nde flash çok kaliteli bir takım arkadaşlar. Bu yüzden Everton'ın gol bulması bile zor ihtimal diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten kendi aralarındaki maçlara baktığımızda ön planda olan taraf alt seçeneği arkadaşlar. City'nin yeneceğini düşünüyorum ve sizlere de maç sonucu 2 oynamanızı tavsiye ediyorum. Marsilya Nice maçında Nice etkisiz futbolunu devam ettiriyor arkadaşlar. Marsilya bir adım önde olsa da temkinli oynayalım diyorum. Maça 1-0 çifte şans denesek oran tatmin eder mi diye bakalım arkadaşlar. Yani evet 1-0 veya açık bir şekilde 1 veya 0 biter şeklinde kombine yapabiliriz arkadaşlar. Nice etkisiz futboluyla yenemeyecektir. Fakat bir puan çıkartabilir. O da Marsilya'nın performansına bağlı diyorum arkadaşlar. Heerenveen Feyenoord maçında İbre üstten yana arkadaşlar. Heerenveen de gol atar, Feyenoord da atar diyorum. Maç sonucu üst olarak oynamamız mantıklı olur. 1.35 oran arkadaşlar. Sizlere de öneriyorum. Son olarak da arkadaşlar Waasland Eupen maçını üst olarak tutuyorum. Sizlere de maç sonucu üst oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. 2.5 gol üstü 1.50 oran güzel bir oran. Belçika Ligi'nde bu maçı Waasland Eupen maçını üst tutmaktayım arkadaşlar. Hafta sonunda sizlere önereceğim 3 maç var. Fenerbahçe yener, Atletico Madrid yener ve son olarak Kopenhag maçını yener diye düşünüyorum. Real Madrid maçında Real Madrid lehine tutuyorum fakat tam güvenemediğim için sizlere önermiyorum. Fakat Fenerbahçe, Atletico Madrid ve Kopenhag hafta sonu maçlarını tutuyorum arkadaşlar. Kuponlarınızı oluştururken bu 3 maçı da muhakkak yer verin diye sizlere öneride bulunuyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.